Merhabalar arkadaşlar, ben sekiz yüz on yedinci. Bugün sizlerle aptal bir YouTuber'ı olan Musli'yi eleştireceğiz. Bu kanal aile temalı bir senaryoyu ele alarak çocuklardan abone, like vesaire isteyen aptal bir mbuketör. Dün arkadaşım da buna benzeyen bir YouTuber'ı eleştirmişti. Her neyse, güncel bilgilerle bu aptal hakkında şunları ileyebilirim. dokuz yüz doksan dokuz milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon yedi yüz yirmi altı bin üç yüz elli üç yedi iki yüz seksen iki milyar yedi yüz otuz yedi milyon altı yüz otuz yedi bin üç yüz seksen iki dokuz yüz yirmi yedi milyar iki yüz yetmiş üç milyon yedi yüz yirmi sekiz bin iki yüz doksan iki sekiz yüz otuz yedi milyar üç yüz yetmiş iki milyon yirmi bin üç yüz yetmiş üç altı yüz yirmi yedi milyar yedi yüz yirmi sekiz milyon üç yüz altmış üç bin beş yüz on altı iki yüz yetmiş üç milyar sekiz yüz seksen dört milyon otuz bin iki yüz seksen üç yedi yüz kırk yedi milyar üç yüz seksen iki milyon dokuz yüz yirmi bin iki yüz sekiz üç yüz yetmiş dört milyar altı yüz otuz yedi milyon iki yüz doksan iki bin yirmi sekiz kere abone dilenen karakterleri Musli Flasher anne baba ve adında aptal sal- salaklardan oluşan ve tımarhane hastası karakterleriyle insan bok içinde yüzdüren A P T Ale bir M A L D I R. Yani özet, sokakta görseniz yol değiştirin, yerde görseniz üstünden geçin, izlemeyin izletmeyin, benden bu kadarsa.